Merhabalar, akıllı tam sinüs inverterlarda sıfır beş hatası ne anlama gelir? Bundan bahsedeceğim. sıfır beş hatası e, cihazınızın çıkışında, yani yüklerinizi bağladığınız yerde herhangi bir kısa devre veya kaçak olduğu anlamına gelir. Aslında cihazın e, en önemli özelliklerinden birisi de budur. E, cihaz çıkışında bir herhangi bir kaçak akım rölesi kullanmanıza gerek yok. Cihaz bir kaçak olduğu anda kendisi çıkışındaki enerjiyi keser. Hem kendi zarar görmemesi adına, e, hem de kullanıcıların zarar görmemesi adına önemli bir, e, durum. Bu durumda sıfır beş hatası verir ve, e, çıkışı kapatır. Peki bu durumu nasıl çözebilirsiniz? sıfır beş hatası verdiyse ya bir kısa devre vardır, bir cihazınızda bir yanma söz konusu olmuş olabilir. Farklı bir arıza söz konusu olmuş olabilir. Cihazınız bir sigar-, sigorta panosuna bağlıysa, evinizin, e, dağıtım sigortaları neredeyse, bütün sigortaları indirmenizi öneririm. Sonrasında bütün sigortaları indirdikten sonra cihazınızı yeniden açın. Herhangi bir yeri beslemediği için zaten cihaz, e, çalışır duruma gelecek. Yani kapattınız, açtınız, sıfır beş hatası verdi. Kapatıp açtınız. Cihaz yeniden çıkışına gerilim verecek. iki yüz yirmi iki yüz otuz volt arasında bir gerilim verecek. Sonrasında sigortaları tek tek kaldırın. Sigortaları kaldırdığınızda hangi sigortayı kaldırdıktan sonra cihaz yeniden arızaya geçtiyse demek ki o sigortanın beslediği tarafta, bölümde bir arıza söz konusu, bir kaçak olabilir veya, e, farklı bir şey, e, olabilir. E, bu şekilde, e, arızanın ne tarafta olduğunu da tespit edebilirsiniz. sıfır beş hatası da, e, çözülebilir bir hata kullanıcı tarafından. E, servise gitmesine, e, gerek yok yani cihazınız. Çünkü cihazla alakalı bir durum değil. Sizin çıkıştaki artık kullandığınız mesken mi, e, herhangi bir ticarethane mi, e, orayla alakalı, oranın dağıtımıyla alakalı bir durum.